Benim adım Sultan Çınar. Size Avustralya'nın Melbourne kentinden e, merhaba demek istiyorum. E, Bugün e, Hallac-ı Mansur Cemevi'nin e, ön cephesinde altı metre, iki buçuk metre çapındaki e, Hakk'a yürüyen canlarımıza adadığımız Mozaik Sanat Projesi'nin geçen hafta yaptığımız açılışıyla ilgili bir projeyle, e, projenin detaylarıyla ilgili bilgi vermek istiyorum. E, Avustralya Alevi Toplum Konseyi bin dokuz yüz altmış sekizlerin sonuna doğru Türkiye'den göçün yoğunlukla yaşandığı bir dönem. O dönemde Aleviler de bütün dünyanın başka yerlerine göç ettikleri gibi Melbourne kentine de göç ettiler. Ve burada otuz yıl öncesinde kendi cenazelerini kaldırabilmek, yollarını yürütebilmek için de örgütlenmeye başladılar. Bu örgütlülüğün sonucunda Avustralya Alevi Toplum Konseyi doğdu. Alevi Toplumu Konseyi'nin e, en büyük amaçlarından birisi buradaki Alevi toplumunun e, inançsal bazdaki ihtiyaçlarının giderilmesini sağla, sağlamak, Alevi yolunu ve felsefesini yaşatmak e, ve onu sanatla ifade etmekti. E, çalışmaları çok farklı boyutlarda yürüdü. Kurslar şeklinde, toplum hizmetleri, festivaller ve bunun yanında çok önem verdiği sanatsal faaliyetleriydi. Sergiler açarak, resimler, heykel çalışmaları yaparak bu faaliyetlerini sürdürdü. İki yıl öncesinde de cemevimizin tadilatı tamamlandı. Tadilatın hemen sonucunda da tekrar kolları sıvayarak cemevimizin ön cephesine bir sanat çalışmasının, özellikle Alevi yolunu anlatan bir sanat eserinin yapılması için kolları sıvadı. Bu sanat eseri e, sevgili e, Hacer Çamdal'la bir araya gelerek e, mozaik çalışmasıyla yapılması konusunda karar birliğine varıldı. Ve bu proje iki ana e, temadan oluştu. Birincisi Alevi yolunu, yaşamını, felsefesini sembollerle anlatan e, büyük bir ebatta arkada da gördüğünüz e, bir çalışma. Diğer bir çalışmada e, Aleviliğin simgesi olan teslim taşı mozaik çalışmasıydı. Onu da biraz sonra size göstereceğiz. Bu proje kapsamında bir de elimde gördüğünüz bu kitapçık hazırlandı. A F A, Avustralya Alevi Bektaşi Federasyonu'nun büyük katkılarıyla hem projemizin tamamlanması hem de böyle bir kitabın çıkarılması konusunda bir buçuk yıla yakın bir zaman diliminde bu çalışma tamamlandı. Bu kitapta neler yer aldı? Projeyle ilgili detaylar, projedeki e, yaratılan eser, Avustralya'daki Alevi toplumu, Alevi toplumunun e, sembolleri, e, yaptığı çalışmalar e, anlatıldı. Ayrıca e, bu projenin e, mali sorununa katkı bulun, katkıda bulunan, e, Hakk'a yürüyen canlarımızın ailelerinin e, isim listesi ve e, kaybettiğimiz, Hakk'a uğurladığımız canlarımızın e, resimleri yer aldı.
Mozaik projesi, neden mozaik? Bu konuda aslında sanırım size Hacer konuşacak. Bizi anlatan en iyi şey herhalde mozaikti. Çünkü biz mozaik kültürü olan bir ülkeden geldik. Ve Avustralya'da çok dilli, çok dinli, çok kültürlü insanların ahenk içinde birlikte yaşadığı bir toplum. Kendi mozaiğimizi Avustralya'nın güzel mozaiği içinde katmaktı bütün amacımız. Kendi dokumuzla, kendi rengimizle, kendi tadımızla, gülüşümüzle burada olmaktı ve e, Avustralya toplum içinde de bu şekilde yer almış olduk. E, Benim ileteceklerim bu kadar. E, Can T V izleyicilerine çok teşekkür ediyorum. Sevgili canlar, biraz önce bahsetmiştim size. Arka fonda gördüğünüz teslim taşı mozaiğini Avustralya'da yaşayan bir grup sevgili kadınlarımız yaptılar. Hacer Can'ın denetiminde. Ve bu teslim taşının ortasında gördüğünüz bu e, Kanatlar Tekkesi'nde Eren Dede Baba'nın boynunda taşıdığı e, teslim taşı e, ailesi tarafından cemevimize e, bağışlandı. Bu da e, cemevimizin duvarında sonsuza kadar yaşayacak. E, projeyle ilgili, e, kitapçıkla ilgili çok e, emek verildi ama değdi. Yolumuzu anlattı, bizi anlattı. E, biz de sizinle buluştuğumuz için Can T V'ye çok teşekkür ediyoruz. E, hoşça kalın, aşk ile.
Hoşça kalın, çok teşekkürler. Soğuk bir Melbourne yazından merhabalar. Ben e, projenin sanat sorumlusu Hacer Çamdal. E, sizlere projenin benim için anlamını kısaca açıklamak istiyorum. E, bu proje buraya taşınmamın ilk senesinde benim için sıcak bir e, karşılama gibiydi. E, semah dönenlere turnalarla birlikte eşlik ederken çeşit çeşit Anadolu yörelerinin giysilerine bürünüp rengarenk oldum. Dört kapıdan girip basamaklarda dolaştım. Çerağının ışığıyla aydınlandım. Düşündüm ki e, bizi, yani Anadolu toplumunu en iyi ifade edebileceğim, ede, edebileceğim teknik mozaik tekniği ve rengarenk giysili semah dönen figürleri, güneşi, turnaları, e, mozaik tekniğiyle çalışarak arka fondaysa e, beton üzerine hafif rölyeflerle luplar verdik. E, ve böylece de rengarenk figürlerimiz daha çok öne çıkmış oldu. Dört ana unsurun e, kırkıncı makama giden dört kapıyı özellikle incecik çizgiler halinde e, figürlerin ardında gezdirdim. Projenin hayata geçmesi için e, Hakk'a yürüyen canları, e, Hakk'a yürüyen canların yakınları seferber olup e, sponsor oldular. Ve e, bu benim yaptığım projeye daha bir derin bir anlam kattı. Benim için daha anlamlı hale geldi. E, bu eseri binanın dışından Uzak mesafelerden de görebiliyorsunuz. Böylece binayı da tanımlamış oluyor aslında. Hatta sokağı bile süslemiş oluyor bence. Çok güzel bir olay. Ee, bir sanatçı olarak böyle bir projeyi yapmak için bana alan açan, uygulayabilmem için alan açan Alevi topluluğuna öncelikle, sonra yönetim kuruluna ve özellikle Sultan Çınar'a, sevgili değerli Sultan Çınar'a çok teşekkür ederim.
On dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıdkı ismim oldum divanelikte. İçtim şarabını mestanelikte, Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde haydar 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 dost dara düş oldum.
Yürü Naciye, özümü kattım. İnsan sufatından çok geldim gittim. Bülbül oldum Firdevs bağında öttüm. Bir zaman gül için zare düş oldum. Bir zaman gül için zare düş oldum. Bir zaman gül için haydar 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 dostlar düş oldum.
Katre idim ummanlara karıştım. Kaç bulandım kaç duruldum kim bilir. Devre edip alemleri dolaştım. Bir sanata kaç sarıldım kim bilir. Devre edip alemleri dolaştım. Bir sanata kaç sarıldım kim bilir. Bulut olup ağdığımı bilirim. Boran ile yağdığımı bilirim. Altı anadan doğduğumu bilirim. Kaç ebeden kaç soruldum kim bilir. Altı anadan doğduğumu bilirim. Kaç ebeden kaç soruldum kim bilir. Kaç kez gani oldum kaç kere fakir. Kaç kez altın oldum kaç kere bakır. Bilmem ki kaç kitap ismimi okur. Kaç deftere kaç dürüldüm kim bilir. Bilmem ki kaç kitap ismimi okur. Kaç deftere kaç dürüldüm kim bilir.
Bazı nebat oldum toprakta sürdüm. Bilmem kaç atanın sulbünde durdum. Kaç defa cenneti alaya girdim. Cehenneme kaç sürüldüm kim bilir. Kaç defa cenneti alaya girdim. Cehenneme kaç sürüldüm kim bilir. Kaç kez alet oldum elde bakıldım. Semadan kaç kere indim çekildim. Balçık olup kerpiç kerpiç döküldüm. Kaç bozuldum kaç kuruldum kim bilir. Balçık olup kerpiç kerpiç döküldüm. Kaç bozuldum kaç kuruldum kim bilir. Dünyayı dolaştım hep karabatak. Görmedim bir karar bilmedim durak. Üstümü kaç örttü bu kara toprak. Kaç serildim kaç dirildim kim bilir. Üstümü kaç örttü bu kara toprak. Kaç serildim kaç dirildim kim bilir. Gufraniyim tarikatım boş değil. İyi bil ki kara bağrım taş değil. Felek ile hiç hatırım hoş değil. Kaç barıştım kaç darıldım kim bilir. Felek ile hiç hatırım hoş değil. Kaç barıştım kaç darıldım kim bilir. Felek ile hiç hatırım hoş değil. Kaç barıştım kaç darıldım kim bilir.